Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Erangel'dayız ve One Man Squad olarak atlayışımızı yaptık ve Georgopol'e atladık. Georgopol'e ama silah yok tabii ki de. Ve atladığımız yer olağanüstü saçmaydı. Abi yapma. Mini alırsam vururum seni. Nereye gittin? Sen de gel. İkisi bir öldü mü? Oo süper. Şuraya biri daha atladı. Lan! Abi yeni bir daha geldi. Lan mermi bitti. Lan çalamadım. Kaç. Aha. Abi ya kill kaçırdık. Ulan ben bayıltıyorum, başkası çalıyor. Aa ne kadar kill kaçırdık ya, verdik ya. Aa silah yok yalnız. Ölüm hayırlı olsun arkadaşlar. Ulan Allah adam. 3 kill ama var ya en az 6-7 kill'di bu maç ya. Var ya ilk 7 kill'le başlamıştık ne güzel. Ulan mini değil de başka bir silah vereydin ne olurdu sanki. Aha UMP. Allah silah buldum. Bir tane sol. Aha bir şunu da değiştir abi. Lan beni gördün. Ne ara gördün lan? Ben kendimi görmedim lan. Allah! Bakma bakma bakma. Uf lan be. Hay çok aptalca bir hareket yaptım. Yalnız. Kabul ediyorum. O orada bir dakika kardeş. Bir dakika sana da geleceğim. Neyse bunu salla. Şunu tak hele şuna. Aa dur, mermi kutusu. Aslında bir canımı fullesem sanki fena olmaz. Ama sıkarsanız vallahi dövüşürüm ha. Dur şu mikrofonu da belki konuşan olur. Ulan 6 kill değildi bu. Vallahi 10-15 vardı bu ya. Yapma bunu ya. Aha. Adam. Yalnız bu dipili kardeş şurada herhalde. Onu ben şuradan bir operasyon yapayım. Çıktın lan yoksa? Şşt. Şşt, neredesin? Aha ses duydum. Geliyor. Aha gördüm.
Oh be. Gel. Oğlum DP'm var diye artistliğin kime lan? Al. Bende de pompalı var. Aa bir dakika. Helal olsun kardeşim, iyi dizmişsin. Loot'a bak. Vay be. Kill'le başladık lan oğlum, 12 kill. Orada 3-4 tane kaçırdık ya, o çok kötü oldu ya. Hadi bakayım şuradan bir yol alalım. O oralara bir. Şimdi adam kaç kaç. Gerek yok bunlara. Böyle fantazilere gerek yok. Çünkü hiçbir sağlık dur lan, kafayı yedi. Hiçbir sağlık eşyamız olmadığı için hiç bence bunlarla uğraşmayayım ben. Nasıl olsa gelecekler. O bak ben ne dedim? O kardeş belli ki bizi tanımıyor. Allah, bu da tanımıyor belli ki. Ama tanış. Kime sıkıyorsun kardeş? Yanından bile geçmedi ki mermi. Korkmam mı gerek değil mi onu bile anlamadım. Aha Beril. Üf. Şimdi sen düşün kardeş. Geldim. Abi. Aha. Vay be, kaldırmış arkadaşını. Allah. Lan sırtından vurma. Lan uyanıklar sizi, vay be. Gel. Ama ben bunun intikamını almaz mıyım? Ya abi sürekli oraya çıktığımda bir sırttan vurma çabaları. Öf, ne tarafa gideceğim şaşırdım. Bir oraya gidiyorum bir oraya. Bu kardeş yakında bir kardeş de. Hep bizim mi kilimizi çalacaklar? Biz de bir kere başkasınınkini çalalım değil mi? Yat yat. Seni şimdi gördüm. İntikamım çok kötü olacak kardeş. İntikamım çok kötü olacak. O tepeden artistlik yapmaya benzemez aşağıda çatışmak. Sırtımızdan vurup vurup duruyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bak tam şurada. İşaretliyorum. Bak şurada.
Enemies ahead.
Ama işte ekipman sıfır. Bak bak. Ya abi adam işte tek atar diye korkuyorum. Elinde SKS var. Ben de tek atarım yani. Ben de atarım. Herkes o değil de benim bu buraya hangara gelen arkadaşı bunu vurmam lazım benim. Bu benim korkutup korkutup duruyor sabahtan beri. Hadi yüzleşelim. Neredesin? Face to face. Hadi lan. Aha gördüm seni. Bak gördünüz mü? Bak bak bak. Şimdi bombayı nasıl ölüyor izleyin. Bak bak duvarın ucunda şu an. Hadi bir bomba. Güzel atmadın mı? Ulan nasıl ölmedi o?
Öldürürler ama ayva. Oo bir dakika, yukarıdakiyle bunlar aynı takım değilmiş ya. Kötü oldu bu, benim için kötü bir haber. <sighs> Yukarıdakinin kili... Aa o da geldi. Aa ölmüyor. Neyse. Tamam o zaman hadi. Hadi yolumuza bakalım. O zaman şimdi yapmamız gereken 11 kile ulaştık lan. 15'ti ya. Vallahi Georgopol'dan 15 taneyle çıkacaktık. Kötü kaçırdık ya. Mini ile çok bayılttım da. Vallahi kötü oldu. Berbat gitti yani. Mermisizlikten ya arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yoksa bayılttık da. Abi bir tane de kill çaldım. O iyi oldu. Ay ay. Aa adam. Abi headshot'ı var. Ya hay senin otunu ya. Aha döndü. Çok güzel. Çok güzel. Kaçırmadık vallahi. Ya bir an atamadım. <clears throat> Konuşamadım lan. Bir an şey oldu ya. Otlar var ya, otlar çok uzun arkadaşlar. Aha M249 varmış ama. M249'da tararız ya. Acımadan. Hı, arkadaşlar olmaz mı? Şöyle biraz alsana oğlum mermi. Sonra da mermi yok diye ağlayacaksın. Hadi gidelim. Aracımıza doğru. Şimdi yapacağımız tek şey adam bulmak. Bak ben ne dedim ya. Bir drop alana kadar 15 kişi ölmüş. O ne lan? Lan nasıl korktum, Allah senin gibi botun belasını versin ya. Üf. Şunu bir basayım daha böyle gezeyim ya. Ne olur ne olmaz. Geliyorum. Oo araba, adam, of shit. Come on, bütün ekip burada. Oo herkes tarasın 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 tara. Sağdan geliyorlar. Sırayla sırayla. Parayla değil sırayla. Aferin maestro. Sabahtan beri bunları görüyordum ha sağda. Spetsnaz da varmış bende de neyse. Şunu alırım ama. Çok güzel olur ama o arabayı da fulllemişler arkada. Kardeşlerim benim be. Helal olsun. Adam var mı adam? Adam var mı adam? Ya keşke buraya atlasaydım. Ben niye buraya atlamadım ki?
Hadi ya düşürmeyin İlyas. Ah be. Ah Groza var vallahi. 7 kişi kalmış. 6 kişi. Çok güzel. Hepiniz ölün. Tamam mı? Ama kimse kalmasın ha. Hepiniz ölün. Ya of. Benim o aslında arkadaşlar Georgopol var ya. Orada çok adam kaçırdım. Bir en az 4-5 kill kaçırdım. Ve üstüne şey, ne derler ona? Çok oyalandım orada. Bir şeyler bulup da çıkayım derken. Kötü oldu ya. Bari 5'ini vurayım ya. Ha, 20 yapsak. Squad kalsa rakip. Şu arabayı mı alsam? Arabayı gördüm vallahi. Kaçayım da belki gelirler. Lan niye sıkmıyor ki bunlar, onu anlamadım. Vallahi bir beyin yakmam lazım. Kalabalıklar çünkü. Kaç. Lan. Başka var mı? Şansını denemek isteyen buraya kadar. Ondan başka? Aha gördüm. Lan. Allah! Sen kimsin lan, ben bomba atıyorum. Neyse kaç. Artistliği sonra yaparım dur. Ama o adam orada AFK kaldı herhalde ya. O ilk vurduğum var ya, yazık la çocuğa. Of, ama 3 kişiyle üstüme birden basınca bir tırsmadım desem yalan olur. Ama güzel oldu. Hadi son 2'yi de ben vurursam 20 leş ya, iyi iyi, iyi en azından. En azından o Georgopol'deki açığımı kapattı. Lan Georgopol'deki ah be. Aha. O ne ya? O nereden attı? Nereden attın kardeş? Nereden attı lan bu? Yalnız bu. Aha. Allah'a vurdum seni. Arkadaşın da burada mı inşallah?
Lan nereye gitti bu? Ha buraya oğlum ne ara süründün lan buraya? Aha ay ay ayak izi lan oğlum nasıl korktum. Ne yapıyor lan bu, hızlı hızlı gitti gibi geldi bir an bana böyle. Hile mi yoksa? Are you hacker? Benim İngilizce de çok iyi değil mi? Are you hacker? Öf be, ne İngilizceymiş. Oğlum alan geldi ya, bu kardeş nerede? Are you hacker dedim ya lan. Bir de doğruymuş. Son kardeşimiz itinayla aranır. Groza ile sprey atılır. İtinayla. <laughs> Ara ki bulasın ya. Ya arkadaş ya. Abi böyle bir şey yok. Nasıl oldu bu ya? Sabahtan beri orada yatıyor muymuş? O nasıl korktum? Puh, Allah seni kahretmesin ya. Sıfır kill ya. Ay. Adam sabahtan beri yatıyormuş burada ya. Bak ya. Lan bir de aa. Neresine sıkmış ben de ona, saçmalık. Hile. Değil de yani. Yazık oldu şu 19 leşe 2700 hasara ya. Yazık oldu, gözünü seveyim ya. Vay arkadaş ya. Böyle bir pusucuya bak. Zoruma gitti ya la. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya yapacak bir şey yok. Çok fena gerçekten sıfır leş adam sabah yani haritanın başından beri pusması lazım bu oyunun ilk başından beri, helal olsun diyeyim, ne diyeyim yani, o kadar pusmak da gerçekten emek ister yani, sabır ister. Arkadaşı tebrik ederiz yine de. Daha güzel inşallah diyelim videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada kanalıma verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Her türlü ortalamada artmış durumdayız şu anda. Kanal ortalaması olsun, izlenmeler olsun, görüntülenmeler olsun, her sürede olsun, her şeyde artmış durumdayız. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup bizlere destek olduğunuz ve videolarımızı izlediğiniz, hatta eski videolarımızı izlediğiniz için kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.